iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı ilk zille öğrencilerin sınıflara girmesiyle başladı. Milyonlarca öğrencinin ders başı yaptığı eğitim öğretim heyecanla başladı. İskenderun beş Temmuz İlkokulu'nda öğrencilerin eğitim öğretime alışmalarını sağlamak için okul müdürü Hüseyin Gündüz başta olmak üzere öğretmenler tek tek çocuklarla ilgileniyor.
Geçti. Kalkın nasıl geçti? İyi miydi? He? Her şey yolunda mı? Kitap okudun mu bol bol? Aferin size. Hadi bakalım. Geç, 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 geç.
Okul bahçesinde oynayan çocuklar ders zilinin çalmasıyla birlikte sınıflarına giderek öğretmenleri gözetiminde derslerine devam etti.
Bilgi, görgü çiçek açar, yemiş verir dallarında. Her mevsimde kuşlar uçar, kanatlanıp yollarında. Sevgi saygı sende biter, ocağında şefkat tüter. Toprağında her şey biter, güzellikler dillerinde. Bülbüllerin tatlı dili, baharların senin serin yeli, kokuların en güzeli ancak senin güllerinde.
Oldukça heyecanlı olan çocuklar öğretmenleri tarafından verilen şiiri okuyarak arkadaşları tarafından alkışlandı. Sınıf öğretmenleri çocuklarla yakından ilgilenerek merak ettikleri tüm konuları tek tek anlattılar. beş Temmuz İlkokulu okul bahçesi ve ana sınıfları uzun yıllar sonra ilk kez bu kadar güzel bir görüntüyle öğrencilerini karşıladı.